Arkadaşlar size bir şey desem şimdi. Şu an kendi YouTube kanalımdayım. Bu da benim. Ronaldo formasıyla. Arkadaşlar Deli Kedi'nin betasının yayınlandığını söylesem. Şimdi şöyle buraya geliyorsun, tamam mı? Stes Google.com'a gir, tamam mı? Deli Kedi beta indir hem de kendi sitesinden. Çünkü bak Deli Kedi'nin orijinal sitesi biz yaptık. Sizin altınızda bu sayfayı düzenle yazmayacak çünkü şans sahibi de benim. Deli Oyunlar Deli Kedi hizmetleridir. Bak burada da Deli Oyunların sitesi var. O da benim sitem. Şimdi bu Deli Oyunların Deli Kedi sitesi. Benim sitem. Bu ikisi de benim. Bak Deli Kedi beta indir hem de kendi sitesinden yazıyor. Buna tıklayın, tamam mı? Böyle bir yer gelecek. Ondan sonra bu dosyayı indiriyorsunuz, tamam mı? Bu dosyayı indireceksiniz ve Deli Kedi beta'yı oynayacaksınız. Şimdi size dosyanın açılmış halini göstereceğim ve arkadaşlar bedava. Bedava yaptım oyunu. Daha fazla insan oynayabilmesi için. Hem de bir de üstüne üstlük virüssüz. Zaten virüssüz olacak. Daha ne olacak ki? Virüssüz oynayabilirsiniz. 31 megabayt. 31. Dün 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 dün. Dün. Zaten 31 megabayttan virüs gelmez. Gigabyte olması lazım. Şimdi oyunun açılmış halini gösteriyorum size. Arkadaşlar oyunu açtık. Oyun eğlenceli. Şu an ses kısık. Ama beta'da. Eğlenceli bayağı. Bak burada kapı önümüzü kesiyor. Ve buradan çıkıp bunun üstüne atlıyorsunuz. Ay bunun da üstüne atlıyoruz. Bak burada Skybox'ı tam şeklinde olan bir tane yine ekledim. Skybox'ı tam bu arada. Kara böyle değil, her tarafını çevirmiş. Bakın. Gördünüz mü? Dikey yüzey. Dikey yüzey.
Anladın mı? Tada. Skype böyle de yanlış bir görüntü oldu ya. Hayır, olamaz. Bak işte bu oyunun sinir bozucu tarafları bu. Burada biz bir vizelidir yazıyor ama biz vizeyi ödemeden girmeye çalışıyoruz. Burada güvenliği bile var. Bakın burada da deli kedi resmimiz var. Artık oyunu oynayabilirsiniz beta bir şekilde.